Eğlence yolculuğuna hoş geldin. Kadir Bertan'ı ne kadar tanıyorsun? Peki, Kadir Bertan bulmacasına hazır mısın? Senin için 30 soru hazırladık. Her doğru cevap sana bir puan kazandıracak. Bakalım kaç puan alacaksın? Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi sakın unutma, tamam mı? Haydi başlayalım. Bol şanslar. Hangi yılda doğmuştur? Böyle devam et. Instagram kullanıcı adı hangisidir? Messi mi, Ronaldo mu? Kadir hangisini seçerdi acaba? En sevdiği yemek ne olabilir sence? Süpersin. Tuttuğu futbol takımı hangisidir? Kadir'in YouTube hesabı var mı? Evet, Kadir'in YouTube hesabı var. Kod Adı Kırlangıç dizisinde canlandırdığı karakterin adı nedir? Sence Mars karakteri nasıl biridir? Bu fotoğraflardan hangisi Kadir? Tahmin edebilir misin? Kardeşinin adı hangisi olabilir?
Kardeşiyle birlikte oynadığı filmin adını hatırladın mı? Kod Adı Kırlangıç dizisindeki rap yarışmasını kimler kazanmıştı? Tonguç ve Şahin kazandı. YouTube kanalını hangi yılda açmış olabilir? Severek yaptığı spor hangisi olabilir? Resimdeki eksik olan parçayı bul. Buldun. Tebrikler. En sevdiği müzik türü nedir? Kod Adı Kırlangıç dizisinde hangi takımdadır? Hangisi örnek aldığı oyunculardan biridir? Baba tarafından nerelidir? Gönül Dağı dizisinde hangi karakteri canlandırmıştı? Kadir'le birlikte yemek mi yoksa sürpriz kutu mu? Bence zor bir seçim. YouTube kanalında en fazla yayınladığı içerik türü nedir?
En sevdiği film türü nedir? Sence Kadir hangisini severek dinlerdi? Annesinin adı neydi acaba? Hangisi Kadir'in TikTok hesabı olabilir? Araba mı? Motor mu? Kadir hangisini seçerdi sence? Sen de tercihini yoruma yaz. En sevdiği oyun hangisidir? Babasının adını biliyor musun? Kadir hangi filmde rol almıştır? Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi sakın unutma. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.